Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Beğenip like atıp takip etmeyi unutmayın. Evet, panel saçların üzerine alüminyum folyolu dört dört nokta dört milim merlon yapıştırıyoruz. Behzat ustamız, Melkan ustamız. Şöyle bir göstereyim. yirmi bin metrekare alana sahip bu çatı. Tabi e, diğer cepheler de var, şu an gözükmüyor. Baya ince işçilik istiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekten uğraştırıcı. Ama yaptığımızda değiyor mu? Değiyor gerçekten. Normalde panel saçlardan daha sağlam oluyor. Behzat Ustam, bir şey demek ister misiniz burada takipçilerimize? Behzat Usta utandı. Tabi sanayi tüp kullanıyoruz burada. Diğer cepheleri de göstereyim ben size. Şöyle ortalama her cephe dört bin metrekareye denk geliyor ortalama. Ölçmedik tabi de. Böyle kaba taslak öyle bir şey denk geliyor. Şöyle omuzluklarda su almasın diye laylonla kaplamışım. Evet, uygulama böyle. Ya birebir panel saçla bir oluyor bu malzeme. Şöyle bu da bitmiş hali.
Evet, malzemeyi soracak olursanız Rarof malzeme. Alüminyum folyolu dört nokta dört milim. Gerçekten çok sağlam bir malzeme bu. Piyasada bulamayacağınız malzeme. Özel olarak fabrikadan üretilip geliyor sipariş üzeri. Birebir her tarafı eritilip öyle yapıştırılıyor arkadaşlar. Yani sadece ağızları eritip yapıştırılmıyor. Özen, özenle yapıştırılıyor malzeme. Behzat Bey, e, şimdi takipçilerimizden illaki bu malzemenin fiyatını e, merak edenler olacaktır, kullanmak isteyen olacaktır. Bu malzemenin fiyatı nedir?
Belleş. Belleş. bin dört yüz elli
Tabi Behzat ustamız şu an işçilik yaptığı için belleşmiyor. Normalde belleş değil. Bu malzeme dolar dolarla mı eurola mı geliyordu?
Metrekaresi yedi euro metrekaresi.
Metrekaresi yedi euro. Ortalama bu toplar sekiz metre. Tabi metre file gidiyor. Binme paylarını şey yapsak, hesap edersek. Ortalama yedi metre atıyor. Metrekaresi yedi euro arkadaşlar. Artık siz e, yediyi sekize çarpar bir fiyat çıkartırsınız. Şöyle gerçekten büyük bir alan yani yirmi dönüm dönüme tekabül ediyor. Büyük bir alan. Evet arkadaşlar, beğenip like atmayı unutmayın. Takip etme butonuna da basmayı unutmayın. Bekliyorum takiplerinizi ve yorumlarınızı.